Aslında işimi seviyorum. Öyle insanların güne başlamasını görmek güzel bir duygu. Eminim birçok insanın da hayalini süslüyordur. Ama öyle her şey göründüğü gibi güllük gülistanlık değil. Bütün gün buraya kendimi sıkışmış gibi hissediyorum. Yani bizim iş güzel olduğu kadar da zor. Aynı dükkanda sabahtan akşama kadar sipariş al, hızlı yetiştir, hesabı kapat, hata yapma. <laughs> Herkesin işi öyle değil tabii. Bu hayatı yaşayanlar çok. Böyle bütün gün gezip dolaşıp hayatın tadını çıkartanları görüyoruz biz.
Abi Moda Sahil ne tarafta?
Moda sahil aşağıda. Dümdüz yürü.
Hani şair demiş ya, İstanbul dinliyorum, gözlerim kapalı. Mesela ben bunu hiç anlamıyorum. Korna sesleri, trafik, koşuşturma. Evden taptaze çıkıyorsun, 10 dakika geçmiyor pestilin çıkmış. Şu işi bir gün yapman yeter. Oturacak bir masa, bir sandalye ararsın. Ömrünü yollarda geçireceğine bildiğim yerin kapısını her gün açanlar var bu hayatta. Hayat onlara güzel be abi.
Abi siparişimi vereceğim artık.
Pardon abi, siparişin. Kolay gelsin. Siparişim vardı, onu almaya geldim.
Tamam, geç otur, şöyle hazırlanıyor. Ne oldu, çok yoruldun galiba.
Olur mu ya? Sabahtan beri o sokak senin, bu sokak benim pestilim çıktı.
Tabii bütün gün böyle açık havada falan zor. Ver bakayım şunu.
Asıl senin için zor. Bir bardak çay içmeye bile fırsatın yoktur. Gerçi zor olur motor tepesinde çay içmek. Ha, pardon ya. O bendim değil mi?
Manolya. Manolya, Manolya. Manisa'nın M'siyle abi. Bak. Bak balkondayım bak el sallıyorum bak. Gördün mü beni? Alo.
Moda burası mı?
Merhaba, bir su alabilir miyim?
Sen?
Ya da ben?
Ben?
Abi dur ya, gözünü seveyim. Zaten kafam karışık yeteri kadar.
Sen sabahtan beri neredesin ya? Ben ne anlarım restoran işletmekten?
Ben de çok bayılmıyorum motor tepesinde dolaşmaya. Yollar karışık, kayboldum. Baktım motor tepesindeyim, günün siparişini dağıtayım dedim bari.
Ne oldu, o kadar kolay değilmiş değil mi böyle gezmek tozmak?
Peki ya restoran işletmesi? Kolay mıymış?
Yok, gerçekten zormuş yani. Hani.
Al benden de o kadar.
Abi, bir şey sorabilir miyim?
Sen gel. Gel gel gel. Vallahi iyi oldu buraya geldiğimiz. Bunu hak ettik ha.
Al benden de o kadar.
Abi, Moda sahil burası mı?
Evet. Moda sahil burası.
Sonunda kavuştun ha.
Sarıyer sahil.